Günlük hayatımızda birçok olay ve insan bizi kışkırtmaya, duygularımızı ele geçirmeye çalışıyor. Bazen biri bizi küçümser, bazen haksızlığa uğrarız ya da beklenmedik bir olay sabrımızı sınar. Ancak asıl soru şu: tepkilerimizi biz mi kontrol ediyoruz yoksa dış etkenler mi? İşte burada Stoacılık devreye giriyor. Stoacılar her durumda duygusal kontrolü korumanın ve soğukkanlı kalmanın yollarını geliştirdiler. Bu video kimsenin seni kışkırtamayacağı bir zihniyet geliştirmenin sırlarını açıklıyor. Birinci, olaylara anlam yüklemeyi bırak. Epiktetos der ki, insanları üzen, olan biten değil, onlar hakkında sahip oldukları yargılardır. Yani seni sinirlendiren şey aslında olayın kendisi değil, senin ona yüklediğin anlamdır. Aynı durum karşısında bazı insanlar sakin kalırken bazıları öfkeden deliye döner. Fark, olayları nasıl yorumladığımızdır. Teknik: bir şey seni rahatsız ettiğinde kendine şu soruyu sor. Bu gerçekten kötü mü? Yoksa ben mi böyle düşünüyorum? Bu soruyla olayları daha tarafsız görmeye başlarsın. İkinci, kendi duygularının efendisi. Ol. Marcus Aurelius şöyle der. Gücün başkalarının eylemlerinde değil, kendi tepkilerindedir. Biri seni küçümseyebilir, haksızlık yapabilir veya provoke edebilir. Ama bunun seni nasıl etkileyeceğine sadece sen karar verirsin. Öfke veya üzüntü otomatik bir tepki olmak zorunda değil. Sakin kalmak bir seçimdir. Teknik: biri seni kışkırttığında hemen tepki vermek yerine 5 saniye derin nefes al ve şu cümleyi içinden tekrar et. Bu benim kontrolümde değil ama tepkim benim elimde. Bu küçük zaman aralığı duygularının seni ele geçirmesini engelleyecek ve bilinçli bir şekilde tepki vermeni sağlayacaktır. Üçüncü, sessizliğin gücünü kullan. Epiktetos şöyle der. Gereksiz konuşmalar ve tepkiler insana sadece zarar verir. Özellikle biri seni kışkırtmaya çalışıyorsa en güçlü tepki hiçbir tepki vermemektir. Sessizlik düşündüğünden çok daha güçlüdür. Çünkü karşı tarafın beklentisini boşa çıkarır. Teknik: biri seni sinirlendirecek bir şey söylediğinde göz teması kur, hafifçe gülümse ve hiçbir şey söyleme. Bu, karşındakini rahatsız ederken senin gücünü korumanı sağlar. Dördüncü, perspektif kazan. Önemsiz şeyler için değerli zamanını harcama. Marcus Aurelius'un şu sözü her tartışmada ve sinirlendiğinde hatırlaman gereken bir kuraldır. Bir gün öleceksin. O halde bu konu gerçekten üzerine düşünmeye değer mi?
Hayatta gerçekten önemli olan şeyler nedir? Bir tartışma, seni sinirlendiren bir insan ya da anlık bir öfke nöbeti. Bunlar 5 yıl sonra bile aklına gelecek mi? Eğer cevap hayırsa, şimdi de üzerinde fazla durmamalısın. Teknik. Biri seni kışkırttığında, bu konu 5 yıl sonra umurumda olacak mı diye kendine sor. Eğer cevap hayırsa vakit kaybetmeye değmez. 5. Duygusal tepkilerini yönetmeyi bir oyun haline getir. Stoacılar, hayatın her alanında zihinsel disiplin geliştirmeyi bir oyun gibi görürdü. Sen de bunu deneyebilirsin. Teknik. Gün içinde seni sinirlendiren ya da rahatsız eden her şeyi bir test gibi gör. Bakalım, bugün kaç olay karşısında sakin kalabileceğim? Bu, duygularını kontrol etmeni eğlenceli bir meydan okumaya dönüştürerek sinirlendiğin her anı bilinçli bir antrenmana çevirmene yardımcı olur. Sonuç: gücünü geri kazan. Kimse seni kışkırtamaz. Çünkü sen kendin dışında hiçbir şeyin seni etkilemesine izin vermiyorsun. Olaylara gereksiz anlam yüklemeyi bırak. Tepkilerini bilinçli olarak kontrol et. Sessizliğin gücünü kullan. Perspektif kazan ve önemsiz şeyler için zaman harcama. Duygusal kontrolünü bir oyun haline getir. Gerçek güç, dış dünyayı değil, kendi iç dünyanı kontrol edebilmektir. Ve bunu başardığında kimsenin seni kışkırtamayacağını fark edeceksin.